Sevgiler, hürmetler. Astroenerjim sayfasına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım sesim bu sefer iyi gelir. Ses tonum benim çok ince o değil. Aslında tok bir ses tonum var ama buna rağmen herhalde telefonla çektiğim için olabilir. Af buyurun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere halkalı ay tutulmasından biraz bahsetmek istiyorum. Ne gibi etkilerde olacağız? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Astroenerjim web sayfamıza bunun etkilerinden biraz bahsettim ama burçlarınıza da, yükselen burçlarınıza da etkisini bahsettim. Fakat hem de YouTube videosu yapmak istedim. Çünkü hani okumadan sıkılanlar var ya, onlar için bu video arkadaşlar. Ne kadar anlarsak o kadar kendimizin farkında oluruz, o kadar dikkatli oluruz gibi hissediyorum. O nedenden dolayı biraz da böyle kendimize dikkat edersek bir yandan da biliyorsunuz ben notsuz ve kalemsiz çalışamıyorum. Yapım bu. Merkür Oğlak. İlla ki elimde bir kalem olacak, İlla ki notum olacak. <laughs> Böyle bir şeyim var. Ay şöyle şunu alayım, çok severim. Arkadaşlar ay bu akşam yani 5 Haziran günü ay halkalı ay tutulması olacak ve bu nerede oluyor biliyor musunuz? Yay burcunda oluyor. Önce bir yay burcunu tanıyalım. Yay burcu nedir? Bize neleri sunar? Bunlardan bahsedelim. Yay ateş elementidir arkadaşlar. Ateş grubudur. Yöneticisi Jüpiter'dir. İyilik verir. Yani bizim halk dilinde gariban babası. Bolluk bereket enerjisi taşır. İyicil enerjidir. Fakat biliyorsunuz ki hiçbir şey aslında dört dörtlük iyi değil. Yani yin yang enerjisi gibi düşünün. Yani iyi verirsen iyi çalışır Jüpiter. Eğer kavuşumda kötü bir ters açılım yoksa, Mars'ın olumsuz da değilse sana iyi şeyler verecektir. Ne kadar ne olursa olsun, isterse köpek gibi çalış, gene de senin mükafatını verir. Fakat bu sefer durumlar farklı. Nasıl farklı? Yay burcunun önce bir özelliğinden bahsedelim biraz size. Yay burcu arkadaşlar acelecidir. Karmasında aceleci hareket eder. Aceleci olduğu için kazalara açıktır. Trafik kazalarına açıktır. Motor kullanıyorsa motor, araba kullanıyorsa araba. Yani şöyle düşün, bana bir koca lazım, hemen şimdi lazım gibi bakar.
Bu nedenden dolayı arkadaşlar yay elementi, yani yay elementi diyorum. Yay burcu ateş elementidir. Ateş elementleri biliyorsunuz ki yoğundur. Yani acelecilik de yoğundur, paniktir. Hemen her şeyi anında olsun ister. Enerjisi yüksektir. Hiperaktif olabilirler. Hareketli olabilirler. Oturdukları yerde kimisi çalışamayabilir. Daha hareketli, hiperaktif oldukları için biliyorsunuz evde de oturma ihtimalleri çok düşüktür. 3 aydır da evdeyiz zaten. Bazı yay burçları belki de depresyon, bunalımda da olmuş olabilir arkadaşlar bu durumdan kaynaklı. Şimdi size biraz neden bahsedelim? Onların özelliklerinden bahsedelim. İyici çalışırlar ama aslında o kadar da dört dörtlük iyi değildir. Biraz kinci olabilirler, öfkeli olabilirler, sinirli olabilirler. Bir şeyleri asla unutmayan bir yapıları vardır. Ve bunu zaman kollarlar. Eğer zamanı ve yeri geldiği zaman da ya eğer ona bir haksızlık yapıldıysa ya da onunla ilgili bir problem varsa, olduysa bunu zamanını kollar ve karşı tarafa kısasa kısas yapar arkadaşlar. Böyle bir karması vardır yayların. Jupiter demin de bahsettiğim gibi iyiliktir ama neye göre iyi, kime göre iyi? Bir de bu işin bu tarafı var. Yani yin yang enerjisi nedir arkadaşlar? Bir yanımız karanlık, bir yanımız aydınlık. Sen ne verirsen aslında evrende Allah da sana onu verir. Herkes kalp enerjisini yaşar. Yani belki sen sana göre çok iyisindir ama farkında olmadan yapmış olduğun bazı hatalar ve yanlışlar vardır. Mesela yardım etmekte yoksunsundur. Alma verme dengesinde yoksunsundur. Adalet duygun çok gelişmemiş olabilir. Herkesin haritası farklı işler arkadaşlar. Eğer yay burcunun haritanda hangi konumdaysa o konumu etkiler. Fakat bunun açıları da dereceleri de ve yanındaki olan sabit yıldızlarda var ise ya da kavuşum var ise derecelerine göre bunu yorum yapabiliriz. O yüzden ben genel hatlarından anlatıyorum. Evet çok iyidir. Evet Jüpiter'dir. Evet iyilik babasıdır. Ama gel gör ki neye göre, kime göre. Demin de söylediğim gibi. Şimdi sen eğer ki bugüne kadar hep verdiysen, bir şeyleri hep verdim diyorsan, evet sen de iyice çalışabilir. Ama orada bir Mars var. O Mars'a dikkat etmek gerekiyor. Yani sana diyor ki bak ben Jüpiter'im, sana iyilik veririm, sana bolluk veririm, sana güzel enerjiler veririm. Ama eğer ki sen olumsuz enerjiler verdiysen, eğer sen birilerinin hakkını yediysen, eğer sen haksızlık yaptıysan ben seni savunamam, ben seni koruyamam. Ben bu sefer artık senden çekilmek zorundayım. Çünkü Mars var. Ben Mars'la karşı karşıya gelemem.
Yani orada senin Mars'ın da çalışabilir. Bir bakıma dönüşüm de diyebiliriz arkadaşlar. Özellikle yay ve ikizler çok etkilenecek bu durumlardan. Onu da bilgisini vermek isterim. Eğer ki sen hayatınla ilgili bazı kararlar alamıyorsan ve bazı olumsuzluklar yaşadıysan şimdi döngü zamanı. Yani sen artık dönüşmek zorundasın diyor. Orada Mars var. Ben o Mars'ın diyor önüne geçemem. Seni yalnız bırakmak zorundayım. Sana artık yardımcı olamam diyecek halkalı yay tutulması. Gerçekler göz önünde. Gerçekler artık gizli saklı bir şey yok. Perde arkası yok. Bütün her şey açığa kavuşacak. Bütün her şey önümüze serilecek. Kim ne yaptı? Arkadan iş mi çevirdin? Haksızlık mı yaptın? Yalan mı yaptın? Dolan mı yaptın? İşte şimdi zamanı. Şimdi herkes hak ettiğini bulacak. Eğer sen haksızlık yaptıysan birilerine bununla yüzleşeceksin. Bununla yüzleşeceksin. Bundan kaçamazsın. Çünkü enerji öyle bir şey ki sen bugün ah alırsın. Artık bir sene, 10 sene, 20 sene sonra değil. Ayına, 2 ay sonra, 3 ay sonra görürsün. O haksızlık yapmış olduğun enerjinin karşılığında ne kadar olumsuzluklar yaşadığını görürsün. Şimdi artık enerji frekansları böyle çalışıyor. Çünkü artık gezegenlerin kombinasyonları da değişti. Dünya döngüsü de değişti. Artık farklı 5. boyut, millet 3. boyutu aşmış, 5. boyuta ruhsal enerji olarak biz hala 3. boyutu zorluyoruz. Öyle bir şey yok. Ay tutulmaları arkadaşlar genel olaraktan 6 ay sürer. 6 ay etkisi sürer. 6 ayda ya ev değiştirirsin ya işte evin vardır onu satarsın, farklı bir düzen değiştirirsin. Bir yerden bir yere taşınman gerekiyordur, orayı taşırsın. Yeni düzen kurarsın. Bunlar 6 ay içerisinde olur arkadaşlar. Evlisindir, boşanma kararı almışsındır, boşanacaksındır. Sevgilin vardır, yıllardır berabersindir. Artık tahammülün kalmamıştır bazı konulara, bazı şeylere. Yeni kararlar alman gerekiyordur. Yeni kararlar alırsın. Ya bitirme ya devam etme kararları alabilirsin. Bir iş vardır, çalışıyorsundur, mücadele ediyorsundur ama istediğin verimi bulamıyorsundur. Onunla ilgili kararlar alırsın gibi gibi bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bu süreçte neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? 1. Kazalara dikkat edeceğiz. 2. Gizli düşmanlıklara dikkat edeceğiz. Zaten gizli düşmanlık diye artık bir şey de kalmayacak. Çünkü her şey ortaya serileceği için herkes her şeyi artık bilecek yani. Öyle bir problem olmayacak. Sen gizli saklı bir şey artık yapamayacaksın. Kaçarın göçerin yok. Zaten çünkü neden kaçarın göçerin yok biliyor musun? Çünkü Plüto akrepler devrede. Ben de bir Plüto akrebim.
Artık Plüto akrepler devrede. Artık onlar her şeyi göz önüne koyuyor. Yani gözüne sokuyor. Yani onlar artık devrede yani. Artık şeyde, sahnede. Kim ne yapıyor, kim ne ediyor, kim şey yapıyor, her şey açıklığa kavuşuyor. Plüto akrepler çünkü gizliliği ortaya çıkartır. O gizli saklı bir şey bırakmaz. İster onunla ilgili olsun, ister başkasıyla ilgili olsun. Çünkü onlar adalettir. Çünkü onlar şeydir, direkt bakarlar. Yani kimsenin hakkını yedirmezler. Kimseye haksızlık yapasını istemezler. Ne kadar tek başına bırakılırlarsa bırakılsınlar, onlar bu hayatta adaleti sağlamaya gelmişlerdir. Ve şifa enerjileri de vardır aynı zamanda. Plüto akrepten bir şey saklayamazsın. Plüto akrep eğer ki sahnedeyse anlayın ki orada gizli saklı hiçbir şey yoktur. Her şey açıktır, nettir, dürüsttür. Düşmanlığı da açıktır, dostluğu da açıktır, sevgisi de açıktır, aşkı da açıktır. Öyledir yani. Ben de bir Plüto akrep olduğum için görüyorsunuz arkadaşlar, hiçbir şeyimi sizden saklamıyorum. Her şeyi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ve haksızlık yapanların da artık yapmasını istemiyorum. Çünkü artık yeter. Yani biliyorsunuz Satürn de Kova'ya geçti. Zaten Satürn Kova isyanları anlatır. Spekülasyonları da anlatır. Artık tahammül kalmamayı da anlatır bir yandan. Yani bizim artık bir şeylere tahammülümüz yok. Kimse kimseye haksızlık yapmasın. Adalet yerini bulsun. Sen Allah'la, senin kalbin Allah'la arandaki problem. Sen 3 ekmek yedin, o 5 ekmek yedi diye bir şey yok. Anlatabiliyor muyum? Yani herkes kendi kapısının önünü süpürmek zorunda. Herkes kendine bakmak zorunda. Herkes aynaya bakmak zorunda. Öyle arkadan iş çevirmeler, gizli saklı konular artık olmayacak arkadaşlar. Ay tutulması ondan, yani bu etkilere sahip. Bundan bahsediyorum size. Halk diliyle anlatıyorum. Sizin anlayabileceğiniz dille anlatıyorum. Ben şimdi size açılarla anlatsam zaten anlamazsınız. Ben zaten eğitim vermiyorum. Astroloji öğrencileri beni dinlese de halk diliyle dinleyecek. Yani halk diliyle dinleyecek, yapacak bir şey yok. Çünkü ben bir öğretmen değilim. Yani öğrenci eğitim vermiyorum. Ben de halk diliyle anlattığım için gerek karmayı, gerek batı astrolojisini, gerek drakoniyi, gerek şifa enerjilerini kendi bildiğim, kendim öğrendiğim ya da bir şeyi ben eğitimini almışımdır ama onu kafamda tasarlamışımdır. Onu size farklı aksettiririm. Yani aynı şekilde ama kendi tarzımla anlatırım. Anlatabiliyor muyum? Herkesin bir tarzı var. Benim tarzım da böyle.
O yüzden sizin anlayabileceğiniz şekilde anlatıyorum. Daha iyi anlayabilmenizi istiyorum çünkü. Neleri yaşayabilmemiz olası. Hayatımız içerisinde neler yaşıyoruz ve biz nereye gidiyoruz? Bu bir döngü arkadaşlar. Ciddi bir şekilde bir döngü. Hatırlarsanız 2020 yılında, 2020 yılına girerken Ocak ayında beni izleyen ve takip edenler biliyor. Ne dedim size? 2020 kadersel dönüşümler dedim. 2020 öyle öteki yıllar gibi olmayacak. Üstü geçiştirilmeyecek. Herkes kendiyle yüzleşecek dedim. Dediklerim de çıkıyor. Çıkacak yani. Daha da çıkacak. Daha 2021'e kadar yolumuz var. Sorunlu bir ilişkin, sorunlu bir evliliğin varsa bununla beraber kararlar, bununla beraber bitişler veya başlangıçlar olabilir. Bir. İkincisi, sana gizli bir düşmanlık yapılıyorsa ya da açık bir düşmanlık yapılıyorsa artık bunlar göz önünde olacak. Yani artık kimse kimseye bir şey yapamayacak. Zaten Satürn Kova'ya geldi. Bu bir imkansız yani. Eğer bunu yapabilecek cesareti olan varsa bu nasıl diyeyim size, deli cesareti derler. Yani deli cesaret, cahil cesareti. Cahil cesareti ne demek arkadaşlar? Bir şeyi planlamadan, bir şeyin sonuçlarını düşünmeden yapan insanlardır. Bir şeyleri yaparken her zaman sonuçlarını düşünmemiz gerekiyor. Sonucunu kaldıramayacağın hiçbir şeyi yapmaman gerekiyor. Artık işte döngü böyle bir döngü. Mesela adalet duygumuzu sorgulayabiliriz. Ben bugüne kadar eğitim aldım, yolculuklar yaptım, gezdim, tozdum, onu yaptım, bunu yaptım, şunu yaptım, en dibi yaşadım, en tepeye çıktım, yer değiştirdim, yurt değiştirdim, şehir değiştirdim, her şeyi yaptım. Peki bu benim dönüşmeme, var olmama yetti mi diyebilirsiniz. Yetti mi? Kendinizi bu şekilde sorgulayabilir, yüzleşebilirsiniz. Çok yer gezmek, çok ev değiştirmek, çok paran olması, çok iş değiştirmek ya da bir iş yerin olması konu değil ki. Sen ne kadar verimli olabildin kendine? Hayatında ne kadar önemli roller oynadın? Bu önemli olan. Kalbiyle var olmak dediğimiz bu zaten. Ortaya kalbiyle var olmak, ben hep bundan bahsediyorum. Kalbinle var olmak farklı bir olgudur. Farklı bir ruhsal enerjidir. Trilyon paran vardır. Gelirsin, sahil kasabasında bir yerde oturursun.
Uzakta, yani her şeyden, herkesten uzakta bir yerde oturursun. Kendinle, tamam mı? Mütevazi bir hayat yaşarsın. Çok paran olmuş olmamış senin için çok önemli değildir. Orada çünkü senin ruhsal enerjin çalışır. Orada senin sevgi enerjin çalışır. Böyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? Yani gözün yoktur yani makamda, işte yok koltukta, yok ünde, yok şöhrette, yok bilmem ne de. Önemli olan senin için yardımdır, Allah'tır, Allah'ın vermiş olduklarıdır. Çünkü çok fazla şey yaşamışsındır. Gözün yoktur. Ruhsal enerji böyle bir şey arkadaşlar. Ruhsal enerji öyle işte iki kelimeyle, üç kelimeyle, kişisel gelişimle olacak bir şey değil. Onu demek istiyorum. Yani kendini izole etmek de değil. İzole etmek de değil. Kendini gerçekten dönüştürebilmek, neyi neden yaptığını sorgulamak, neyi neden olduğunu düşünmek, kavramak ve bununla ilgili gerçekten bir şeyleri kalben yapabiliyor olmak. Gerçekten sevdiğin işi mi yapıyorsun? Bunda ne kadar iyisin? Ne kadar başarılısın? Bu iş seni nereye götürüyor? Gerçekten sen verimli misin? Gerçekten bu işte başarı sağlayabiliyor musun? Yani severek yapıyor musun? Yoksa para için mi yapıyorsun? Ya da gerçekten bir evliliğin var. Evliliğin sürecinde 20 yıl geçti, 15 yıl geçti. Birbirinizi ne kadar anlayabildiniz, birbirinizi ne kadar tanıyabildiniz, birbirinize ne kadar enerjiniz bağdaştı, ne kadar kavga ettiniz, neler yaşadınız? Örnek veriyorum. Ya da çocuğun var, çocuğunla ilgili bir problem var ama bir türlü çözümleyemiyorsun. Neden çözümleyemiyorsun? Orada bir şey var, bir karma var. Senden mi kaynaklanıyor yoksa yaşadığınız ortamdan mı kaynaklanıyor, başka şeylerden mi kaynaklanıyor? Gibi gibi. Yani bunları arkadaşlar yay burcu sorgular. Çünkü yay bir yandan da adaleti temsil eder. Biraz da adalet arayışı temsil eder. O nedenden dolayı bu halkalı aytutulması, yay burcunda olacak halkalı yay tutulması bizleri dönüştürmeye, değiştirmeye, bir şeylerin kararını vermeye, gizli saklıları ortaya çıkartmaya sahne alacak. O yüzden biraz daha kendimize, ben hep diyorum ya, 3 aydır evdeydik. 3 aydır kendimizle ne kadar yüzleşebildik? Neler yaptık, neler yapmadık, kaçtık mı, kaçmadık mı, sorguladık mı, sorgulamadık mı, neler yaptık? Tamam, hadi 3 ay bir şey yapmadın. Hadi ay tutulmasından kaç bakalım, nasıl kaçacaksın diyecek gökyüzü.
Bu şekilde arkadaşlar etkileri sizin anlatabileceğiniz şekilde anlattım. Kazalara dikkat ediyoruz. Trafik kazalarına özellikle. Sinirsel sıkıntılar olabilir. Ağlama krizleri yaşanabilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Sırt ve bel ağrısı olabilir. Sağlıkla ilgili kemik ağrılarına dikkat ediyoruz. Sinirsel ve ruhsal da aynı şekilde demin de bahsettim. Bunlara dikkat ediyoruz. Bunlara ne kadar dikkat edersek o kadar olumlu olacaktır bizler için. Bu şekilde etkiler kişisel olaraktan, yani kolektif olaraktan bahsettim arkadaşlar. Bunu da belirtmek isterim. Koronaya gelince, korona arkadaşlar Haziran ayında, şu anda Haziran'dayız. Evet, biraz biraz serbest kaldık ama gene de mesafeyi korursak o kadar iyi olur. Temmuz'da daha da rahatlama olacağını daha önceki videolarımda söylemiştim. Bu aytutulması yazısını okumak isteyen altta linki bırakacağım arkadaşlar. O linki de tıklayarak okuyabilir. Şimdi bu kadar. Ayrıca yükselen burçlarınıza da etkilerini yazdım arkadaşlar. Hangi alanda etkileneceksiniz? Hangi alanlarınızda etki edecek? Bunlardan bahsettim arkadaşlar. Astro Enerjim web sayfada aşağıda tıklarsanız görürsünüz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Bye bye.